Bu hafta sonu oynanması planlanan futbol karşılaşmaları ülkemizde yaşanan olumsuz hava koşulları nedeniyle Nisan ayının ilk haftasına ertelendi. Nesine 3. Lig'de karşılaşmalar ertelenme olmasaydı 22-23 Şubat tarihlerinde oynanacaktı. İlgili federasyonlar ve kulüpler maçların güvenlik ve sağlık açısından olumsuz etkilenmemesi için erteleme kararını aldı. Maçların önceden belirlenen tarihlerde oynanmasının mümkün olmadığı belirtildi. 52 Orduspor'un cumartesi deplasmanda oynayacağı Küçükçekmece Sinopspor, Fatsa Belediyespor'un deplasmanda oynayacağı Türk Metal 1963 Spor, Orduspor 1967'nin evinde oynayacağı Erciyes 38 Spor maçı Nisan'ın ilk haftasına ertelendi. Öte yandan 3. Lig'de mücadele eden Ordu takımları 22. hafta maçlarını aynı tarihte oynayacak.